Buradan ben otları toplaya toplaya geliyordum. Buradan geçtim. Bak sepeti de buraya atmışım işte. Bu çalılıklara döndüm. İşte orada, orada buldum kızı.
Çekilin be! Dağılın! Maymun seyreder gibi seyrediyorlar. Yüreğimiz yanmış zaten. Zir rüsva olduk herkese.
Tam yeri burası mı?
Ha, tam buradaydı. Sesi bile çıkmıyordu kızın, konuşamıyordu dahi. Öyle gördüm yani.
Bittik biz, bittik. Nasıl yaşarız bu kasabada?
Şey, bak bunları da şimdi fark ediyorum ben. Bu parmak izi falan vardır herhalde üstlerinde. Mukaddes Hanım.
Kimsenin yüzüne bakacak yüz bırakmadı bizde.
Niye öyle söylüyorsun ki? Kızın suçu ne?
Söyledim gitme dedim. Dinlemedi ki uğursuz.
Doğru mu? Doğru mu?
Halide abla.
Doğru mu Mukaddes?
Başımıza çok büyük felaket geldi. Mustafa'yı geçirmeye giderken olmuş olanlar.
Kirlendi mi Fatmagül? Söyle, kirlendi mi?
Bu abla bulmuş işte Fatmagül'ü. Konuşamıyormuş, ses çıkarıyormuş sadece.
Ah Mustafa! Ne derim ben? Ne derim? Nişanlın kirlendi nasıl derim? Ah Mustafa! Yazık benim oğluma. Yazık benim çocuğum.
Kıza yazık asıl. Fatmagül'e yazık. Oğlum oğlum diye ağlamayı bırak da biraz kızı düşün. Hangi insan evladı hayvan yapmış bunu? Ha? Onu bulmayı düşün.
Bu abla bulmuş. O yardım çağırmış.
Nasıl olsa bu canavar bulunup çıkacak adalet karşısına. Sen asıl bu kızın yaralarını nasıl iyileştireceksin ha? Nasıl? Sen onu düşün.
Kız söylesene. Ha? Konuşsana Fatmagül. Kimler yaptı bunu sana? Konuş.
Yapma Mukaddes, yapma, ağlatma.
Kız kimleri koruyorsun? Söylesene.
Tamam.
Rezil şey. Kimleri koruyorsun? Söyle.
Çıkın dışarı. Çıkın, bir daha yanına girmeyin siz. Siz de çıkın.
Ben kalayım, ben kalayım.
Lütfen beyefendi. Lütfen.
Bu birini koruyor, ben sana söyleyeyim. Mutlaka. Yoksa neden konuşmasın?
Mukaddes sus, sus.
Rezil olduk, rezil. Bak nasıl toplanmışlar orada.
Lütfen boşaltalım burayı, lütfen.
Olan bize oldu. Kim bu?
Psikolog yardım edecek Fatmagül'e.
Allah Allah, bize yardım etsin asıl. Nasıl bakacağız herkesin suratına? Yardım edecekmiş.
Sana hiçbir şey sormayacağım. Zamanı gelince sen anlatacaksın. Çok korktun biliyorum. Ama artık sana kimse zarar veremeyecek. Artık emin ellerdesin. Bu durumu birlikte halledeceğiz. Sana yardım edeceğim. Hepimiz sana yardım etmek için buradayız. Fatmagül, beni duyuyor musun?
İşimizden de olacağız bak gör. Kimse bir şey almaz artık bizden. O kız da ortada kalacak. Mustafa'nın ailesinden var mı kimse? Nerede Mustafa? Aramıyor bak gör Mustafa. Öğrendi her şeyi. Herkes tıs pıs görüyor musun? Böyle bakan gözler.
Doktor hanım.
İyileşecek, merak etmeyin. Hepimiz yardımcı olacağız ona.
Doktor hanım.
Bize kim yardım edecek acaba?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Reşat Yaşaran'la konuşmaya geldim. İsmail abi merhaba.
Canım sen bir bak istersen.
E, affedersiniz, rahatsız ettim. Reşat Bey.
Geliyorum. Pardon.
Bu sabah size bahsetmiştim. Bizim bandıracılar var ya. Hani kızın başına bugün...
Benim adım Mukaddes Ketenci.
Evet.
Fatmagül Ketenci'nin yengesiyim. Afiyet olsun.
Sağ olun. Ee, ne istiyorsunuz benden?
Yalnız konuşalım isterseniz. Misafirlerinizi rahatsız etmeyelim.
Hanım. Hanım. Dur bakayım.
Yine biri eniştemden iş istiyordur.
<laughs> İşçi bulma kurumu gibi çalışıyoruz burada zaten.
Sabrımı taşırmadan söyle ne söyleyeceksen.
Fatmagül Ketenci kim?
Bilmem.
Öyle dedi değil mi? Onun yengesiyim dedi.
Bu senin oğlunun alyansı. Fatmagül'ün ırzına geçtiği yerde buldum.
Geçecek. Hepsi geçecek.
Her şey geçecek bir tanem.
Acılarını tek tek silip alacağım Fatmagül.
Annem nasıl tarardı senin saçlarını? Gül kokulu kızım diye severdi seni. Gül kokulu Fatmagül. Ama şimdi ağlama sen. İyileşeceksin çünkü. Hepsi geçecek. Tamam. Ağlama. Uyu şimdi. Hepsi geçecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.